Kanlı Parmak İzi Bölüm on bir. Tuzak. Thorndyke bir iki gün sonra, "Başka bir dava için yardımını istiyorum," dedi. Bir intihar vakası gibi görünüyor. Ama Griffin bürosunun avukatları benden Barnett cinayetindeki olay yerine gitmemi ve otopsiyle soruşturmada bulunmamı istedi. Soruşturmanın otopsiden hemen sonra yapılmasını ayarlamayı başardılar. Böylece tüm işi tek ziyaretle halledeceğiz. Karmaşık bir dava mı diye sordum. Sanmıyorum diye cevap verdi. Sıradan bir intihara benziyor ama asla bilemezsin. Ortadaki yüklü sigorta yüzünden önem kazanıyor dava. İntihar hükmü çıkarsa Griffin on bin sterlin kazanacak. Bu yüzden davayı çözüme kavuşturmak için acele ediyorlar. Ufak tefek masraflara da kafa yormuyorlar. Anlıyorum. Peki keşif ne zaman gerçekleşecek? Soruşturma yarın ayarlandı. Sorun mu var? İşin mi var yoksa? Ah, önemli bir şey değil, dedim aceleyle. Arkadaşımın fark etmekte hiç gecikmediği anlık yüz ifademden utanmıştım. Ne oldu? Diye ısrar etti Thorndyke. Bir sorun mu var? Önemli bir şey değil dedim ya, ayarlarım bir şekilde. Kadın meselesi mi? Diye sordu Thorndyke bıkkın bir sırıtışla. Evet, diye cevap verdim. Lahana turşusu gibi kıpkırmızı kesilmiştim. Madem bu kadar merak ediyorsun, Bayan Gibson, Bayan Hornby adına beni yarın akşam yemeğe davet etti. Ben de bir saat önce kabul mektubunu gönderdim. Ve buna önemli bir şey değil diyorsun ha, diye haykırdı Thorndyke. Yazık. Vah vah. Şövalyelik çağı hakikaten bitmiş. Elbette randevuna sadık kalmalısın. Tek başıma hallederim ben. Erken dönsek istasyondan Kensington'a gidebilirim aslında. Ne dersin? Hayır, kesinlikle olmaz. Trenle çok kötü. King Cross'a ancak gece birde varabiliriz. O halde Bayan Gibson'a yazıp affımı isteyeceğim. Ben olsam böyle yapmazdım, dedi Thorndyke. Hayal kırıklığına uğrarlar. Gerçekten buna hiç gerek yok. Hemen yazacağım, dedim kararlılıkla. Lütfen beni vazgeçirmeye çalışma. Yanında çalıştığım süre boyunca boş durmaktan ve kendimi eğlendirmekten başka bir şey yapmadığımı düşünmek beni rahatsız ediyor. Maaşım için elle tutulur bir şeyler yapma fırsatını kaçırmak istemiyorum.
Thorndyke hoşgörüyle kıkırdadı. "Nasıl istersen dostum," dedi. "Ama ekmeğini tembellikle kazandığını düşünme. Hornby olayının ayrıntılarıyla çözüldüğünü gördüğünde ne kadar büyük bir rol oynadığını anlayacaksın. Seni temin ederim ki benim için çok değerlisin. Aldığın küçük maaş hiç önemli değil." "Çok naziksin," dedim. İşe yaradığımı ve şüphelenmeye başladığım gibi yalnızca bir hayırseverlik gayesi olmadığımı öğrenmek epey sevindirmişti beni. "Doğruları söylüyorum," dedi Thorndyke. "Şimdi madem bu davada bana yardım edeceksin, sana görevini vereyim. Söylediğim gibi dava oldukça basit görünüyor. Ama basitliği kabul asla doğru değildir. İşte avukatlardan gelen ve bilindiği kadarıyla durumu anlatan mektup. Raflarda Casper, Taylor, Guy ve Ferrier ile tıp hukukunun diğer otoritelerinin eserlerini bulabilirsin. Yararlı olabilecek bir iki kitap daha var. Elimizdeki davaya benzer davalarla ilgili her şeyi bulup çıkarmanı ve bunlar üzerinde sınıflandırılmış notlar almanı istiyorum. Ortaya çıkabilecek her türlü olasılığa karşı hazırlıklı olmalıyız. Ben hep böyle yaparım. Vaka çok basit olsa bile deneyim asla boşa gitmez." "Casper ve Taylor epey yaşlı değiller mi?" diye itiraz ettim. "İntihar da öyle," diye sertçe karşılık verdi. "Eski otoriteleri görmezden gelmek büyük hatadır. Agamemnon'dan önce de güçlü adamlar vardı. Hatta kimileri olağanüstü güçlüydü. Saygıdeğer Casper'a ve eski kafa Taylor'a gereken ilgiyi göster. Karşılığını alacaksın." Bu talimatlar uyarınca günün kalanını bir kişinin insani faaliyetler sahnesinden ayrılışı için kullanabileceği çeşitli yöntemleri değerlendirmeye ayırdım. İlgi çekici bir çalışmaydı bu. Ve ertesi gün çözülmeyi bekleyen sorun göz önüne alındığında daha da ilginçleşiyordu. Ama Bayan Gibson'a uzun, oldukça samimi ve açıklayıcı bir mektup yazmak için zaman bulabildim yine de. Kızın gücenmesinden korkmuyordum. Çünkü bu davranışımı onaylayacağından hiç şüphem yoktu. Randevuyu iptal etmem ona duyduğum saygı ve hürmetin bir göstergesiydi. Ona uzun uzun yazmanın ve yaşantımın ayrıntılarından onu haberdar etmemin samimiyeti hoş bir his bırakıyordu. Olay yerine vardığımızda vakanın apaçık intihar olduğu ortaya çıktı. Thorndyke'la sanırım biraz hayal kırıklığına uğradık. Meslektaşım yüklü bir ücret karşılığında bu kadar az şey yaptığı için üzülüyordu. Ben de son zamanlarda derinleşen bilgimi uygulama fırsatı bulamadığıma yanıyordum.
Evet, dedi meslektaşım, vagonun bitişik köşelerinde rahat koltuklarımızda otururken. Kolay bir iş oldu. Yerel bir avukat halledebilirdi her şeyi. Ama sonuçta zaman kaybı değil. Görüyorsun, karşılığında metelik almadığım, hatta takdir bile görmediğim birçok iş yapmak zorundayım. Bu yüzden ara sıra hizmetlerimin hak ettiğinden fazla ödeme almasına yakınmıyorum. Sana gelince, anladığım kadarıyla intihar konusunda epey değerli bilgiler edinmişsin. Lord Bacon'ın klişe olsa bile hakikati dillendiren deyişindeki gibi bilgi güçtür. Cevap vermedim. Pipomu henüz yakmıştım ve epey uykuluydum. Arkadaşım da yaktı piposunu. Tren istasyonuna yanaşana ve biz esneye esneye titreyerek perona çıkana kadar sessizce sigara içtik. İyice uykumuz geliyordu. Öf diye haykırdı Thorndyke örtüsünü omuzlarına çekerek. Kasvetli bir saat, biri çeyrek geçiyor. Tüm bu zavallı yolcular ne kadar da üşümüş, sefil görünüyorlar. Araba mı tutalım yoksa yürüyelim mi? Sanırım bu kadar uzun süre vagona tıkılıp kaldıktan sonra güzel bir yürüyüş kan dolaşımımızı canlandıracaktır, dedim. Bence de, dedi Thorndyke. Öyleyse haydi, ileri ve ayrıca hücum, hatta deh bile denilebilir. Bu beyefendi dişli çarkının büyüklüğüne bakılırsa yorucu bir yaşamı tercih ediyor herhalde. Yaklaşırken kaldırımın kenarına çekilmiş bir bisikleti işaret etti. En az dokuz vitesli olduğunu gösteren devasa bir dişli çarkı vardı bisikletin. Yarış bisikletine benziyordu. Muhtemelen, dedim. Sokaklar boşken ahşap kaldırımda turlama fırsatını değerlendiren bir sürat manyağı ya da amatör yarışçı. Bisikletin sahibine bakındım ama bisiklet yalnız gibiydi. King Cross, sakinlerinin geceyi geç getirdiği semtlerden biridir. Gece biri çeyrek geçe bile sokaklar tümüyle ıssız olmaz. Sokak lambalarının parıltısı ya da uzun elektrik direklerinin uzaklara giden ışıkları, kedi gibi sinsice ilerleyen ya da ahenksiz şarkılar söyleyen bir gece gezgininin şeklini ortaya çıkarır. Bu aylakların arasına karışmayı pek arzu etmediğimizden istasyondan Gray's Inn Road'a geçtik hızla. Sessiz ve aşırı kasvetli bir görüntüsü vardı buranın. Batı yakası boyunca yolumuza devam ettik. Virajı dönmüş, Manchester Caddesi'nden geçiyorduk ki ileriden bir bağırtı duyduk. Belli ki henüz göremediğimiz bir grup insan eğleniyordu önümüzde. Ama ortalık çok karanlıktı. İlerledikçe eğlencenin sesleri artmaya devam etti. En sonunda Sidmouth Caddesi'ndeki eğlenenleri gördük.
Yarım düzine kadar varlardı. Kabadayı tipte serserilerdi bunlar ve belli ki coşkulu bir ruh hali içindeydiler. Royal Free Hastanesi'nin girişinden geçerken durdular. Kapıyı öfkeyle yumrukladılar. Bu olaydan kısa süre sonra yolun bizim olduğumuz tarafına geçtiler. Thorndyke kolumu tuttu, yavaşladı. "Bırak önden girsinler," dedi. "Gecenin bu saatinde kabadayı çetelerine yol vermek akıllıca bir önlemdir. Heathcote Caddesi'nden dönüp Mecklenburg Meydanı'nı geçsek iyi olur." Heathcote Caddesi'ne varıncaya kadar yavaş yavaş yürüdük. Ardından Mecklenburg Meydanı'na girdik. Tekrar hızlandık. "Kabadayılık," dedi Thorndyke sessiz meydanda hızlı adımlarla yürürken. "Şiddet içeren otoyol soygunu ve paralı saldırılardan, teknik olarak suikasttir bunun adı. Doğanın ekonomisindeki işlevinin güçsüzün hayatta kalmasını sağlamak olduğunu düşünen, insansever yargıcın aptallığına kadar uzanan çok sayıda günahı kapsar. İşte Guildford Caddesi'nde bir bisikletli gidiyor. Acaba istasyondaki yorulmayı seven arkadaşımız mı bu? Eğer öyleyse kabadayıları atlatmış demektir." Dahri Caddesi'ne giriyorduk ki iki sokağın kesiştiği noktada bisikletli bir adam göründü. Guildford Caddesi'ne vardığımızda lambaların aydınlattığı uzayıp giden manzaraya baktık. Ama bisikletli gözden kaybolmuştu. "Doğruca Tybalt Road'a gitsek iyi olur," dedi Thorndyke. Çok katlı evlerin arasından ayak seslerimiz yankılandı. Görünmez bir kalabalığın bize eşlik ettiği kadim dünyanın bu güzel sokağında yolumuza devam ettik. Ardından her nedense isim değiştirip Can Caddesi'ne dönüştüğü yere vardık. "Bu eski Bloomsbury sokaklarında bana her zaman çok acıklı bir şey varmış gibi geliyor," dedi Thorndyke. "Solmuş ihtişamları ve ağırbaşlı sefillikleri beni üzüyor. Kıt kanaat geçinen, yaşlı ve asil bir hanımefendiyi hatırlatıyorlar bana. O da ne?" Arkamızdan hafif bir gümbürtü gelmişti. Ardından bir zemin kat penceresinin camı kırıldı. Durduk. Birkaç saniye ilk sesin geldiği karanlığa baktık. Sonra Thorndyke koşup yolun karşısına geçti. Ben de arkasından gittim. Olayın meydana geldiği anda Can Caddesi'nde kırk metre kadar ilerlemiştik. Henry Caddesi kavşağına gelmiştik. Yolun karşısına geçip köşeye koştuk. Ama vardığımızda küçük cadde bomboştu. Bir an durduk. Geri çekilen ayak sesleri sessizliği bozmuyordu. "Ses kesinlikle buradan geldi," dedi Thorndyke. Tekrar koşmaya başladı. Caddenin birkaç metre yukarısında sola kıvrılan bir ara sokak vardı. Arkadaşım bu sokağa daldı. Bana ileri gitmemi söyledi. Birkaç metre sonra caddenin başına ulaştım. Burada geniş kaldırımlı dar bir cadde, ara sokağın paralelinde sola uzanıyordu.
Köşeye varıp caddeye baktığımda bisikletli bir adamın Little James Caddesi'ne doğru hızla ve sessizce ilerlediğini gördüm. "Hırsız var!" diye haykırdım ve adamın peşine düştüm. Ama adam yavaş görünse de şaşırtıcı ölçüde hızlıydı. Yavaş görünmesinin sebebi bisikletin yüksek vitesinden kaynaklandığını anladım. Bunu fark ettiğim an istasyonda gördüğümüz bisikleti hatırladım. Küçük Little James Caddesi'ne döndü, gözden kayboldu. Adamın sürati yüzünden takip çabalarımdan bir şey çıkmadı. Dönüp geri yürüdüm. Nefes nefese kalmıştım. Terliyordum. Henry Caddesi'ne girdiğimde Thorndyke ara sokaktan çıktı. Beni görünce durdu. "Bisikletçi mi?" diye sordu ben yaklaşırken. "Evet," diye cevap verdim. Dokuz vitesli bir bisikleti var. "Ah, bizi istasyondan beri takip ediyordu demek ki," dedi Thorndyke. "Bir şey taşıyor muydu yanında?" Elinde bir baston vardı. Başka bir şey görmedim. Nasıl baston? Tam göremedim. Kalındı. Muhtemelen Malakka'ydı. Ve boynuz benzeri bir sapı vardı. Sokak lambasının yanından geçerken görebildim. Bisikletin lambası nasıldı? Göremedim ama köşeyi dönerken loş bir ışık saçıyordu etrafa. Cama biraz vazelin ya da yağ sürersen lambanın parlamasını önemli ölçüde azaltabilirsin, dedi arkadaşım. Hele tozlu bir yolda. Aha, işte kırılan pencerenin sahibi. Bilmek istiyor. Bir kez daha Can Caddesi'ne dönmüştük. Camı kırılan evin geniş kapı eşiğinde endişeyle sokağa bakan bir adam duruyordu. "Siz beylerden biri ne olduğunu gördünüz mü?" diye sordu kırık camı göstererek. "Evet," dedi Thorndyke. "Bu sırada buradan geçiyorduk. Aslına bakarsanız mermi ya da her neyse artık bize nasip olacaktı." "Ah," dedi adam, "kim yaptı?" "Bunu söyleyemem," dedi Thorndyke. "Bisikletli kaçtı. Onu yakalayamadık." "Ah," dedi adam bir kez daha, giderek artan bir şüpheyle bakarak. "Bisikletli ha? Çok tuhaf değil mi? Neyle yaptı bunu?" "Ben de bunu öğrenmek istiyorum," dedi Thorndyke. "Ev boş herhalde." "Evet, boş ama kiraya vereceğim. Ben bekçiyim. Konuyla ne ilgisi var bunun?" Camı kıran, taş, mermi ya da her neyse artık. Sanırım beni hedef aldı. Bu yüzden öğrenmek istiyorum. Aramama izin verir misiniz? Bekçinin bu isteği reddetmeye meyilli olduğu belliydi. Çünkü cevap vermeden önce bir iki kez şüpheyle baktı ikimize de. Ama sonuçta açık kapıya döndü. Bizi kaba bir şekilde içeri davet etti.
Holde yerde bir gaz lambası vardı. Kılavuzumuz sokak kapısını kapattıktan sonra lambayı eline aldı. "İşte o da burası," dedi anahtarı çevirip açarken. "Kütüphane diyorlar ama ön salon aslında." İçeri girdi, lambayı başının üzerinde tutarak kırık cama baktı. Thorndyke nesnenin düşmüş olabileceği tarafa baktı. "Duvarda herhangi bir iz görüyor musunuz?" Konuşurken pencerenin karşısındaki duvara işaret etti. Bu kadar eğimli açıyla giren bir mermi bu duvara çarpmış olamazdı. Tam bu gerçeği işaret edecektim ki sessizliğin erdemini hatırladım. Bekçi dostumuz duvara yaklaştı. Lamba elindeydi. Yüzeyi dikkatle inceledi. O sırada Thorndyke hızla yere eğilip bir şey aldı. Hiç çaktırmadan yeleğinin cebine koydu yerden aldığı şeyi. Bekçi elini duvarda gezdirerek "Bir şey yok," dedi. "Belki de bu duvara çarpmıştır," diye önerdi Thorndyke. Menzilde olabilecek duvarı gösterdi. "Evet, tabii ki," diye ekledi. "Bu duvara isabet etmiş olmalı. Henry Caddesi'nden ateş edildi." Bekçi lambasının ışığını işaret edilen duvara tuttu. "Ah, işte," diye haykırdı kasvetli bir memnuniyetle. Duvar kağıdının yırtıldığı ve sıvanın açığa çıktığı küçük çukuru göstererek. "Kurşun izine benziyor ama parlama sesi duymadığınızı söylüyorsunuz." "Hayır," dedi Thorndyke. "Parlama duymadık. Sapanla atıldı herhalde." Bekçi lambayı yere bıraktı. El yordamıyla mermiyi aramaya koyuldu. Biz de ona yardım ettik. Thorndyke'ın yeleğinin cebinde duran mermiyi bulmak için yere bakarken gösterdiği ciddiyeti görünce gülmemek için kendimi zor tuttum. Araştırmamıza iyice yoğunlaştığımız sırada sokak kapısının inatla vurulduğunu duyduk. Ardından bodrum katındaki çanın sesi geldi. "Bobby sanırım," diye homurdandı bekçi. "Boşuna yaygara koparıyorsun." Lambayı kapadığı gibi dışarı çıktı. Bizi karanlıkta bıraktı. "Ben aldım biliyorsun," dedi Thorndyke bekçi çıkınca. "Gördüm," dedim. "Güzel, sağduyunu tebrik ediyorum." Bekçinin tahmini doğruydu. Döndüğünde yanında iri yarı bir polis memuru vardı. Bizi neşeli bir gülümsemeyle selamladı. Boş odaya alaycı bir ifadeyle baktı. "Bizim çocuklar," dedi kırık cama doğru başını sallayarak. "Çok şakacı heriflerdir. Duyduğuma göre olay sırasında buradan geçiyormuşsunuz efendim." "Evet," diye cevap verdi Thorndyke. Polis memuruna kısaca anlattı olayı. Polis memuru elinde not defteriyle dinledi onu. "Ee," dedi sonra. "Eğer bu kabadayı herifler sapanlara sarılacaklarsa ortalığı iyice hareketlendirecekler demektir." "Bazılarını içeri tıkmalısınız," dedi bekçi. "İçeri tıkmak ha," diye haykırdı polis memuru tiksinti dolu bir sesle. "Evet, sonra da yargıç uslu çocuklar olmalarını söyleyecek onlara. Resimli İncil'i almaları için kilise kutusundan beş şilin verecek hepsine. Kahrolasıcalar."
Defterini hiddetle cebine soktu. Odadan çıkıp sokağa yürüdü. Biz de arkasından gittik. Odayı süpürürken o kurşunu ya da taşı bulursun herhalde, dedi. Bulduğunda bize getirsen iyi olur. İyi geceler. Thorndyke'la güneye doğru yolculuğumuza devam ettik. Polis memuru da Henry Caddesi'ne doğru yürüdü. Neden bir şey söylemedin diye sordum arkadaşıma. Kısmen bekçiyle tartışmamak için diye cevap verdi. Ama esas olarak bir polis memurunun evin önünden geçerken ışığı görürse içeri girebileceğini düşündüğüm için. Yani kurşunu ona vermem gerekirdi. Neden vermeyesin ki? Ne önemi var? Thorndyke gülerek, şu anda benim için çok önemi var, dedi. Çünkü onu incelemedim. Bir teorim var buna dair. Polise güvenmeden önce bu teoriyi test etmek istiyorum. Bana güvenecek misin peki, diye sordum. Eve gittiğimizde güveneceğim. Çok uykun yoksa tabii. Odasına vardığımızda Thorndyke benden masanın bir ucunu aydınlatıp temizlememi istedi. Bazı aletler almak için atölyeye gitti. Masanın örtüsünün bir kısmını kaldırdım. Lambayı masanın bu kısmını aydınlatacak şekilde ayarladıktan sonra sabırsızlıkla meslektaşımın dönüşünü bekledim. Birkaç dakika içinde elinde küçük bir mengene, metal bir testere ve geniş ağızlı bir şişeyle içeri girdi. Şişede ne var diye sordum. Şişenin içinde metal bir nesne var gibiydi. Mermi. Suda durulasam iyi olur diye düşündüm. Sebebini biraz sonra anlayacaksın. Şişeyi bir süre hafifçe çalkaladı. Sonra küçük penseyle mermiyi kaldırıp suyunu akıtması için yüzeyde üzerinde tuttu. Ardından kurutma kağıdının üzerine koydu dikkatle. Merminin üzerine eğildim. Büyük bir merakla inceledim. Thorndyke ise aynı ilgiyle beni izliyordu. "Ne görüyorsun?" diye sordu bir müddet sonra. "Küçük bir pirinç silindir görüyorum," dedim. Yaklaşık dört buçuk santim uzunluğunda ve kurşun kalemden biraz daha kalın. Bir ucu konik, tepesinde çelik uca benzeyen küçük bir delik var. Diğer ucu düz ama ortasında saat anahtarının sığabileceği küçük kare bir çıkıntı var. Ayrıca silindirin yan tarafında düz uca yakın küçük bir delik daha var. Nesne kuru sıkı mermisine benziyor. İçi boş gibi görünüyor. İçi boş, dedi Thorndyke. Az önce penseyle kaldırdığımda suyun sivri uçtaki delikten boşaldığını fark etmişsindir. Evet, fark ettim. Şimdi salla bakalım. Salladım. İçinde ağır bir nesnenin takırdadığını duydum. İçinde bir şey var, dedim. Uzunlamasına hareket ettiği için nesneye oldukça yakın olduğunu anlıyorum.
Kesinlikle öyle. Çok iyi tarif ettin. Şimdi nedir bu şey? Kuru sıkı ya da gerçek mermi herhalde. Yanlış, dedi Thorndyke. Çok doğal ama yanlış bir çıkarım. Ne peki, diye sordum iyice meraklanarak. Göstereceğim, dedi. Gerçek mermiden çok daha incelikli, hayranlık uyandırıcı bir şekilde tasarlanmış bir şey bu. Çok zeki ve yetenekli bir adamla karşı karşıyayız. Başarısız suikastçısının yöntemlerini coşkuyla takdir etmesine güldüm biraz. Durumun komikliği o zaman kafasına dank etti. Özür dileyen bir gülümsemeyle. Onayladığımdan demiyorum, mesleki hayranlığımı ifade ediyorum yalnızca. Hizmetlerime ihtiyaç yaratanlar böyle suçlulardır işte. Tabiri caizse patronum bu adam, nihai işverenim. Çünkü alelade bir dolandırıcıyı, alelade bir polis rahatça halledebilir. Konuşurken küçük silindiri mengenenin içindeki iki kağıt mendil arasına yerleştirdi. Sonra mengeneyi sıkıca kapattı. Ardından ince metal testeresiyle mermiyi uzunlamasına eşit olmayan iki parçaya ayırmaya başladı. İçindeki şeyi kesmemeye dikkat ettiği için biraz zaman aldı bu işlem. Ama sonunda bitirdi. Silindirin içi ortaya çıktı. Mengeneyi açtı. Nesneyi zafer kazanmış bir havayla önümde tuttu. "Ne diyorsun?" diye sordu. Nesneyi parmaklarımın arasına aldım. Yakından baktım ama kafam daha çok karıştı. İçerideki şeyin yaklaşık bir santim uzunluğunda kurşun bir silindir olduğunu gördüm. Silindirin içine tam oturuyordu ama ileri geri kayabiliyordu. Konik ucun tepesindeki delikte fark ettiğim çelik noktanın, şimdi silindirin boşluğuna iki buçuk santim kadar uzanan ince bir çelik çubuğun sivri ucu olduğunu ve konik ucunda katı bir kurşun kütlesi olduğunu gördüm. "Ee?" diye sordu Thorndyke, hala sessiz olduğumu görünce. "Bana bunun patlayıcı bir mermi olmadığını söylüyorsun," dedim. Yoksa emin olurdum bu dediğine. Merminin durduğunda vurmalı başlığın bu kurşun piston tarafından taşındığını ve çelik çubuğun ucuna çarptığını söyleyebilirim. "Çok iyi," dedi Thorndyke. "Bunun aslında bir vurmalı mermi mekanizması olduğu konusunda haklısın. Ama şuna bak. Bu küçük çubuğun mermi duvara çarptığında merminin içine girdiğini görüyorsun. Onu asıl yerine yerleştirelim." Küçük bir düz eğenin ucunu çubuğun ucuna sıkıca bastırdı. Çubuk koninin tepe noktasının iki buçuk santim ötesine çıkana kadar delikten kaydı. Sonra mermiyi bana verdi Thorndyke. Çelik çubuğun ucuna bakınca her şeyi anladım. Bir ıslık çaldım. Bu çubuk keskin sivri uçlu ince bir boruydu.
Alçak, bu bir enjektör diye bağırdım. Evet, ekstra geniş delikli bir veteriner enjektörü. İnceliğini ve ustalığını görüyorsun. Şansı yaver gitse başarılı olabilirdi. Üzülüyorsun sanki, dedim meslektaşımın suikastçıya karşı tutumundaki tuhaflığa bir kez daha gülerek. Hiç de değil, dedi. Yalnız bir oyuncuyum ben. Ama özgüveni en yüksek adam bile kendi kendine otopsi yapamaz. Yalnızca bu mekanik tasarımın en verimli şekilde uygulanmış, hayranlık uyandırıcı parçasını takdir ediyorum. Olayın bütünlüğüne ve her şeyin nasıl öngörülüp ayarlandığına dikkat et. Bu mermi baston şeklinde bir havalı silahtan alınmış. Basma tulumba ve anahtarla donatılmış. Silahın namlusu yivliymiş. Nereden biliyorsun diye sordum. Öncelikle mermi ucu ileriye doğru hareket etmedikçe mermiye iğne takmak işe yaramazdı. Ama zaten namlunun yivli olduğuna dair doğrudan kanıt var. Silindirin arka yüzeyindeki küçük kare çıkıntıyı fark etmişsindir. Bu çıkıntının bu contaya, muhtemelen arkadan gelen basınçlı yivlerin oluklarına itilecek ve böylece mermiye dönme hareketini verecek olan yumuşak metalden ince bir levhaya yerleşmesi için yapıldığı açık. Mermi namludan çıktığında conta düşerek mermiyi serbest bırakıyordu. Anlıyorum. Kare çıkıntının ne için olduğunu merak etmiştim zaten. Dediğin gibi dahiyane. Ustaca, dedi Thorndyke coşkuyla. Tüm düzenek öyle. Sadece bir tesadüf ve varlığının yarattığı karmaşa olmasaydı kusursuz işlerdi. Varsayalım ki yalnızdım. Böylece daha da yaklaşabilirdi yanıma. Bu durumda ıskalamazdı. İş bitirirdi. Amacı anlıyorsundur sanırım. Sanırım, dedim. Ama yine de anlatacaklarını duymak istiyorum. Gördüğün gibi, ilk önce geç gelen bir trenle döneceğimi öğreniyor ve beni istasyonda bekliyor. Bu arada enjektörü güçlü bir alkaloid zehir çözeltisiyle dolduruyor. İğneyi sıvıya batırıp arka uca yakın küçük delikten emdirerek kolayca yapıyor bunu. Piston yukarı çekildiğinde sıvı da peşinden gidiyor böylece. Pistonun üst tarafının vazelinle kaplı olduğunu fark etmişsindir. Vazelinin delikten sokulduğuna şüphe yok. Ki bu da zehrin ağza çıkmasını önleyerek silindiri sızıntıya karşı güvenli hale getiriyor. Tenha bir sokaktan geçene kadar bisikletiyle takip ediyor beni. Sonra yaklaşıyor ya da yanımdan geçip bir köşede bekliyor. Ardından oldukça yakın mesafeden sıkıyor kurşunu. Beni neremden vuracağının önemi yok. Her yerim eşit derecede hayati önem taşıyor. Bu yüzden sırtımın ortasına nişan alabilir. Sonra mermi havada dönerek geliyor. İğne giysinin içinden geçip ete giriyor. Ve mermi durduğunda ağır piston kendi büyük momentumuyla aşağı iniyor. Zehri zerk ediyor. Sonra mermi kendiliğinden yere düşüyor.
Bu arada arkadaşımız bisikletine biniyor ve yola çıkıyor. İğnenin battığını hissettiğimde dönüyorum ve peşine düşüyorum. Elbette yarış bisikletine binmiş bir adamı yakalamam mümkün olmuyor. Ama yine de biraz takip ediyorum onu. Sonra zehir etkisini göstermeye başlıyor. Şiddetli hareketten dolayı daha hızlı hem de. Ve kısa süre sonra bayılıyorum. Daha sonra cesedim bulunuyor. Herhangi bir şiddet izi yok. Muhtemelen iğne deliği otopsi sırasında gözden kaçıyor. Bu durumda kalp yetmezliğinden ölmüş oluyorum. Zehir ve iğne deliği bulunsa bile hiçbir ipucu olmuyor ortada. Kurşun birkaç sokak ötede duruyor ve muhtemelen bir çocuk ya da yoldan geçen bir yabancı yerden alıyor. Ne işe yaradığını tahmin edemiyor ve asla ölü bulunan adamla ilişkilendirmiyor. Planın şaşırtıcı bir bütünlük ve öngörüyle hazırlandığını görüyorsun, değil mi? Evet, dedim. Adamın son derece zeki bir alçak olduğuna şüphe yok. Kim olduğu hakkında bir fikrin var mı? Carlyle'ın kabaca belirttiği gibi, zeki insanların ezici çoğunlukta olmadığını ve tanıdığım zeki insanlardan çok azının yakın zamanda ölmemle mutlu olacağını göz önünde bulundurarak epey muhtemel bir varsayım elde ediyorum. Ne yapacaksın peki? Şimdilik ustalıklı eylemsizliğimi sürdüreceğim ve gece havasından kaçınacağım. Ama diye haykırdım. Kendini korumak için önlemler almalısın. Siste geçirdiğin kazanın bir cinayet girişimi olduğuna şüphe yok artık. Aslına bakarsan o zaman öyle dememiştim. Ama bundan hiç şüphe etmedim. Şu anda bu adama karşı yeterli kanıtım yok. Sonuç olarak ondan şüphelendiğimi göstermekten başka bir şey yapamam. Bu da aptallık olur. Oysa dikkat çekmezsem iki şeyden biri gerçekleşecek. Ya temizlenmemi gerektiren durum ortadan kalkacak ya da adam kendini ele verecek. Kesin bir ipucu verecek bana. O zaman enjektörü, bisikleti, küçük zehir stokunu ve kendi başlarına yetersiz olsalar da doğrulayıcı kanıt teşkil edebilecek diğer ufak tefek şeyleri bulacağız. Artık gerçekten yatmalıyım. Yoksa yarın elimizden bir iş gelmeyecek. on birinci bölümün sonu.